Nereyi toplarsam toplayayım gene ufak tefek bir şey çıkıyor her yerden.
Orada da çöp varsa çıkar bari.
Nerede?
Orada.
Gofret atayım mı?
Arkadaşlar merhaba.
Yakışıyor.
Çok uzun süredir istek aldığımız kitaplık turu videosunu çekelim bugün istedik.
Saçıma bakın.
Bence saçların çok tatlı.
Şu an biraz kabarık çünkü yeni uyandım.
Saç tip diyor şu an gayet iyi. Saç diplerinin dinlenmeye ihtiyacı vardı. Hep sıkı sıkı bağladığın için hep açılmalar oluştu. Zaten günümüzün en büyük sıkıntısı saç dökülmesi. Herkeste var. 7'den 70'e.
Ben stresli bir insanım.
Sadece sende değil, 7'den 70'e böyle bir sorun var. Kullandığımız şampuanlardan mı, vitamin eksikliklerinden mi, yediğimiz içtiğimizden mi bilmiyorum ama şu an 7'den 70'e saç dökülmesi problemi var ve doktorlar bu iş için pek bir şey yaptığı söylenemez. Yani ya da ellerinden bir şey gelmiyor bilmiyorum ya da çözüm bulamıyorlar. Kişiden kişiye değişiyor. Yani kısacası bu durum herkeste var. Gofret senin odana girdiği için şu an çok mutlu. Arkadaşlar Süheyla'nın perdesi yırtılmış. Stor vardı camında. Stor perdesini maalesef cama takılıp yırtılmış. Değiştirdim. Yerine sadece fon taktık.
Cama takılıp dedi, gecenin bir köründe, gecenin bir körü dediğim de ezan vaktinde. Odama çok ses geliyor. O da arkadaşlarımla oynarken onlara geliyor o ses. Ve ben camı <laughs> kapatmaya çalışırken perdeyi yırttım.
Yani cama takılmış, perde yırtılmış.
Çünkü stor perde yani böyle yapınca hadi diyeyim camı kapatayım, yok illa sonuna kadar açıp illa sonuna kadar indirmem gerekiyor.
Evet. Oda da biraz ufak olduğu için işte sıkıntı oluyor. Biz de yerine sadece hani şu benim bilindik fonlarım var ya, onları taktık. Zaten Süheyla'nın odası gri ve beyaz hakim olduğu için daha iyi oldu diye düşünüyoruz.
Ha bir de Süheyla'nın umurunda değil. Tamam mı? Çünkü sonra 2 ay sonra gene görmeyeceğim.
Yani 2 ay kalıyor. Senede 2 ay kalıyor. <laughs> Yoksa hani ona göre düzenleyebiliriz.
Ya bir de ben böyle ay bu benim tek şimdiye kadar sinirim dolaplarımdı. Pembe olduğu zamanlar. Onun dışında hiçbir eşyama karıştım bu niye böyle diye.
Artık be. Yok.
Karışmadım. Sadece dolabım niye pembe onu anlamadığım için beyaz istemiştim. Çıkacak mısın?
Abisi sandalyesini değiştirmeyi düşünüyor nasipse. Çünkü sandalyesi dilenci sandalyesine döndü.
Çıkıyor mu? Ya öf!
Yırta yırta. Abini dinleseydin, beni dinleseydin, o sandalyeyi alsaydın kumaş olanı böyle yırtılmazdı.
Ama bu çok güzeldi. Gofret çık.
Tamam güzel olabilir ama şunun haline bak. Bence diğer kumaşlar daha sağlıklı kullanım için, en azından yırtılmıyor.
Çıkacak mısın? Ne istediğini anlamıyorum.
Kapıyı aç istiyorsan çıksın ya.
Şşş.
Karşıda zaten kum kabı var, görebiliriz buradan. Evet neyse.
Hayır, dolapları açayım da içinde otursun diye bekliyor.
Şöyle göstereyim size. Şöyle. Arkadaşlar. Neyse alan dar olunca çok şey yapamıyorum. Hadi kitaplık turumuzu çekelim. Çok istenen.
Şimdi şurası kıyafet dolabım.
Evet.
Normalde benim dışarıda olan bir kitaplığım var. Bilmiyorum hatırlıyorsunuz mu ama. Dış açık kitaplığım vardı. Onu getirmelerini istemedim. Ama nerede onu da bilmiyorum zaten. <laughs> O içerideki o mu?
Kiler odasında.
Seni gebertirim.
Tek derdi onların içini görmek.
Burayı açamam.
O kadar tembel ki ayakta açmaya uğraşmak yerine yatıp açmayı deniyor. Dokunma diyor.
Kalkmıyor da nasıl hareket edeceğiz?
Neyse hadi.
Orada kıyafet, burada ayna var. Burada da bir şey yok, burada da kıyafet var.
Biliyorlar.
Burası da Allah'ım bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar kitaplık turunu çekelim istedik. Enerji içecekleri kutuları var yukarıda.
Bu arada hepsi benim mi bilmiyorum. Abim de içinde boş kutularını alıyorum ben.
Çok sağlıklı değil ama işte Süheyla onların kutularını biriktirmeyi seviyor.
Ya of!
En üst katta kalan bir iki onun için önemli olan peluşları var.
Evet.
Orada işte gördüğünüz gibi döküntüleri var. Oralara çıkamıyorum merdiven olmaz.
<laughs> Orada kutular var genelde. Aldığım ayakkabıların kutularını atmadım. Onlar da böyle.
Bir saniye, onlar niye saklıyorsun?
Çünkü orijinal. Puma.
Önemi ne?
Orijinal olmasın. <laughs> Bir önemi yok.
Bence hiçbir önemi yok. Her yerde var artık.
Susar mısın? <laughs> Atarım.
Takıntılı bu kız ya. Çöpçü ya. Neyse sonra burası kitaplık. Tanıt bize.
Normalde kitaplar şuradaydı.
Bir saniye.
Ben 2-3 gün önce... Ya gofret ya nefret.
Buraya girdi mi cidden? Nereye sığdı?
Evet orada.
Nerede?
Ne bileyim o kuyruğu orada işte.
Hani kuyruğu yok.
Orada hayvan gitarın altında. Ya da üstünde.
Saklambaç nasıl oynanır? İşte böyle bakın. Bakın bakın. Gördünüz mü? <laughs>
Çık.
Gofrette bir acayiplik var.
Neyi var?
Bilmiyorum. Gofrette bir acayiplik sezinliyorum. Gözlerinde bir farklılık var.
Hasta mı diyor?
Bilmiyorum. Bir veterinere baksak mı ya?
Hasta mısın? Hasta mısın?
Gofret.
Hı?
Bilmiyorum. Çok fazla uyuyor ve...
Yukarıda bir şey yok. Gofret yukarıda bir şey.
Hayır, oraya çıkarma. Hepsini indirir yere.
Yukarıda bir şey yok. Şuraya çık. Git masam. Klavyemi.
Ama çok iyi saklandı, bu bir gerçek.
Evet.
Neyse tamam, devam edelim.
Kitaplarım buradaydı.
Hı hı.
Ama ve lakin kitaplar çok aşağıda durmasını istemedim. Okuma kitaplarının hepsini buraya aldım.
Şöyle göstereyim.
Yorulmak. Ya artık doğru düzgün kitap almıyorum çünkü kitap okuyacak şeyim yok yani. Vaktim olmuyor okuldan dolayı. Tatilde de <sighs> bir tatili bulmuşken bilgisayara oturduğum için aklıma gelmiyor.
Gofi doğrudur.
Yalan söylemeyeceğim yani, hiç de keyfim istemiyor.
Hı hı.
Ama bir gün büyük ihtimal kendi evim olursa kocaman bir kitaplığım olacak diye düşünüyorum en azından. Kitap dolu bir dolap. Çok, çok fazla kitap alıp okumayı seven biriyim.
Hı hı.
Hatta şura komple yeni kitap şunlar.
Hatta odanın birini kütüphane gibi kullanabilirsin yani ilerideki hayatında.
Ben büyük ihtimal öyle yapacağım. 2+1 evin bir tanesi.
Nasip olursa.
İnşallah. Evet, öyle. Şurası zaten klasikler var. Şunların da hepsi klasik.
Hı hı.
Çok artık klasik okuyorum. Niye bilmiyorum ama belki yaşım gereğidir. Şu taraf lisede aldığım kitaplar.
Hı hı.
Yani daha yaşım ufakken okuduğum kitaplar. Burası daha şey. Aynen Harry Potter yaşım ufakken. Şunlar da işte klasikler var. Ay, kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane klasik almışım yeni.
Bu arada bayağı kitap var arkadaşlar. Yani böyle hani ne kadar görünüyor bilmiyorum ama bayağı kitap var.
Var ya bir de şey, ben eskiden daha çoktu çocukken. Aşırı derece.
Gofi rahat dur.
Yatak şeyini yırtıyor. Çok aşırı kitabım vardı ama çocukken sonra bir an bir hevesim kaçtı ve bütün kitaplarımı dağıttım. 50-60'a yakın Sherlock Holmes kitabım vardı benim. Çok seviyordum. Hala var ama 4 tane 5 tane klasiklerin olduğu şöyle kitaplarım var.
Hı hı. Gofi!
Ne sonra diyorsun ki niye odanı almıyor? Niye alayım ben bunu odama?
Alma zaten, alma, çok yaramaz.
Alt kısmında burayı daha yeni çıktı bu kat. Niye çıktı bilmiyorum ama üniversiteden dönünce buraya elektronik şeyler koymaya başladım. Ne bileyim gözlük, elime hızlı geçmesi gereken şeyleri attım buraya.
Kalemliği,
Kalemlik masada çok şeydi. Kulaklığı koyamıyordum o yüzden.
gözlük şeyleri, telefon kutuları.
Mum.
Bu ne?
Çok Zikir Mate'ye benziyor değil mi?
He.
<laughs> Şey.
Şunu atsana dışarı.
Seni gebertirim artık.
Haklı, haklı Süheyla, haklı Gofi bu defa.
Yeter.
Neyse arkadaşlar kusura bakmayın, Gofi rahat durmuyor.
Küçük çocukla uğraşıyoruz ya.
Gözlükleri.
O şey.
Taksana bir güneş gözlükleri.
Normalde akor ayarlama aletimde ama şeyi bitmiş, pili bitmiş ve onun pilini nereden bulurum bilmiyorum.
Bu gözlüğünü seviyorum. Diğerini tak.
Ben de seviyorum. O gözlük benim değil ama senin.
O benim verdiğim sana. Senin diğeri nerede?
Kaybettim. Ben bu ara her şeyimi kaybediyorum.
Ciddi misin? Çok sevdiğin güneş gözlüğünü kaybettin mi?
Evet.
En son abinin arabasındaydı. Bence oraya bak.
Umarım hala oradadır.
İnşallah abinin arabasında bıraktıysan biraz zor ama.
Bilmiyorum.
Bu senin yüzün uygun değil gibi.
Çok büyük çünkü.
Ay, o gözlüğün çok güzeldi. Bence abinin arabasını bir ara.
Ayakkabımı da kaybettim. Bir aydır ayakkabım yok ve Nuri inatla diyor ki hayır arabamda ayakkabı yok. Ve geçen indiğimde arabasında çıktı. Bir insan ancak kendinden bu kadar haberdar olmayabilir yani arabasından.
Yani abin. Neyse. Saatini niye takmıyorsun?
Saat evdeyim çünkü. Onu daha çok okulda kullanıyorum. Çünkü telefonlarınızı duymuyorum. Dersteyken telefonum sessizde oluyor cebimde ve duymadığım için telefonum ona bağlı oluyor genelde.
Hı hı.
Oradan bakıyorum bildirimlerime, aramalarınıza.
Anladım.
Bana ulaşabilin diye. Kulaklığım burada, powerbank.
Peki bu ampul kutularıyla ne işin var?
Şu gördüğün şeyin ampulleri. Yanlış almışım bir tanesini Bursa'dayken. Çok yüksek watt almışım. O da bizi kör ediyordu. Benim ampul bütün odayı aydınlatıyordu. İkinci ampul kutusu da onda zaten takılı.
Ha, şey, vestiyerde ampuller var. Onların yanına atabilirsin onları istersen.
Sıkıntı yok. Götüreceğim zaten.
Tamam.
<laughs> Altında tablet kutusu. Şu kılıflarım burada var. Şu kulaklığım, kulaklık kabı.
Tamam. Bu mum neden böyle yandı böyle?
Çünkü canım sıkıldığında niye bilmiyorum mum yakıyorum ve dizi izlerken mumla oynuyorum. Böyle bir huyum var.
Hiç güvenli bir şey değil ama.
Mumla oynuyorum dedim. Mum yanıyor, ben de bakıyorum. <laughs> Arada bir kürdan sokuyorum, o yüzden öyle gelmiş.
Ha, anladım. Tamam.
Bak bunun içi görmüyorsun ama.
Bayağı erimiş. Çok güzel kokuyor bu arada.
Aşırı güzel kokuyor. Kulaklığım, gözlük kutuları.
Hı hı.
Nuri'nin aldığı elektrik şeysi.
Evet. Burada ne var?
Bunların ne olduğunu bilmiyorum. Şunların içi ders dolu. Bunları ders yani üniversitenin birinci yılında kullandığım defterler tabletten önce. Şu tarafta bu anı kutusu gibi bir şey oldu. Şu anı kutusu gibi bir şey oldu. Çünkü artık her yerimden bir şeyler çıkıyor. Ben nereye koyacağım bilmiyorum. Atmak istemiyorum. Bu Çıkaramadım. Bu artık resim dosyası değil. Özür dilerim ama.
Ne var içinde?
Anı.
Hmm.
Geçmişten kalan liseden, ortaokuldan, ilkokuldan ya da sağdan soldan bana ay ben iyi yapacağım şeyler. Nasıl bir açıklama?
He, şey, diplomalarım falan, takdirim.
Hayır. O ayrı.
He, anladım.
Onu görmek ister misin? O da bu. Ben yeşil mi seviyorum? Ne oluyor abi?
Galiba.
Bunda birinci sınıf karnelerimden, üniversiteden aldığım ilk belge, belge dediğimde ne bir işe yarıyor bilmiyorum ama ona kadar içi dolu şu anda bunun.
Yeşil seviyorsun, evet.
Bütün takdirlerim, teşekkürlerim bunun içinde.
Yani şöyle bir <laughs> arkadaşlar kısa kimlik şeyini göstermeden göstermek istiyorum ama
Kimlik şeyimi göstermeden ne yapıyorsan yapabilirsin. O zaman şöyle yapacağız. Çek elini.
şöyle. Süheyla hep takdir get.
Takdirler.
Liseye kadar sanırım.
Yani
Elini hemen çekmeseydin. Neyse oraya bakacağız.
bir sıkıntı yok. Bir tane teşekkür belgem var şeyde. 8. sınıfın ikinci dönemi aldım. Çalışmıyorum.
Şey dönemi, pandemi dönemi.
Yok yok 9'daydı o. <laughs> 9'da boş geçtim. Çünkü matematikten kaldım. Normalde teşekkür alabiliyordum. 10. sınıfı teşekkürle geçtim. Sonradan bir düşüş yaşadım. 11'i boş geçtim. Çünkü bölüm değiştirme muhabbetine ben bir ay, 2 ay falan bölüme oturamadım doğru düzgün. Eşit ağırlıktan sayısala geçiyordum. Hatırlıyorum bilmiyorum. Sonra bir ara hastalandım, okula gidemedim. Ondan sonra 12'de tekrar takdire döndü. 12'de herkes takdir alıyordur diye düşünüyorum.
Arkadaşlar kısacası hayatı boyunca takdir aldı. Sadece lise döneminde bir bocalama yaşadı. Pandemiydi, sınıf bölüm değiştirmeydi, bizim boşanma mevzularıydı.
Evet, pandemi vardı.
Süheyla'nın lise hayatını kötü etkiledi.
Anadolu Lisesi diplomam var. Bunu bulmuşum bu arada, buraya koymuşum.
Göstermiyorum çünkü kimlik bilgileri var.
Mezuniyet belgem var. Ve Mudanya Üniversitesi'ne, yani üniversiteme dair tek bir şu an belgem. O da katılım belgesi var. Katıldığım bir programdan.
Hı hı.
Bu da hem içinde geçmişte çizdiğim birkaç resim var. Ama alakasız o kadar çok şey var ki. Mesela böyle bir şey var.
Hı hı. Ne ki o? He, anılar, tamam hatırladım.
Voleybol maçına gittiğimde aldığım blok yazısı. İçinde ne bileyim Mudanya Üniversitesi'nde aldığım birkaç bir şey. Eski resimler, çanta var içinde bir tane. Felsefeyi çok sevdiğim için felsefe notlarımı asla atmıyorum. 10. sınıfta aldığım.
Şey diyorlar herkes. Süheyla ne bileyim tiyatro, çizim üzerine grafik tasarım okumadı. Çünkü çok yeteneği var. Neden sağlığı tercih etti? İleride tekrar devam etme şansı var mı? Düşüncesi var mı? Yorumlarda bunları soruyorlar.
Şimdi şöyle bir şey var. Ben okuduğumda bu mesleği yapıp yapmayacağım kesin değil. Yalan söylemeyeceğim. Bilmiyorum çünkü yapıp yapmayacağımı.
Hı hı.
Ondan sonra tekrardan olursa bir üniversite okumayı düşünüyorum ve o üniversitenin de ne üzerine olacağını bilmiyorum. Bilemezsin, bir anda konservatuvara bile hazırlanabilirim.
Hı hı.
Çünkü ben de şu an ne yapacağımı bilmiyorum sadece. Ve yani öyle şey de değil yani, yaşım geç de değil. Daha 20 yaşında olduğum için. Yani var. Vaktim var şu anda bir şeyler yapmak için. Bir bitsin. Elime bir diplomamı alayım. Şu mantıkta bakmıştım. En azından İşsiz kalmama mevzusuna baktım.
Hı hı.
Hani olur da bir gün çalışmak istersem bir şekilde hallederim sağlıkta. Çünkü hani sağlık yer etmiş bir meslek. Öyle yeni çıkan bir şey değil.
Hı hı.
Hep de hani sönecek bir şey de değil. O yüzden seçtim. Artı olarak dediğim gibi annem övünsün diye. <laughs> Çok ciddiyim, bunun için seçtim.
Ama ben farklıyım.
Tamam öyle. Yani ben ama bunu kendim isteyerek seçtim. Ya annem övünsün dedim. Sağlık okuyor desin çocuğum dedim yani bunu.
Hı.
Seçtim. Okuyabiliyor muyum? Okuyorum ki yalan yok. Ortalamam yüksek olarak bitirdim ilk senemi. İkinci de inşallah öyle olur. Ama mesleği yapar mıyım bilmiyorum. Bakarız.
Yani.
Belki de yaparım, belki yapmam.
Arkadaşlar açıkçası benim övünmek gibi bir şeyim yok. Ben pek sevmem öyle şey. Doktorluk da okusa benim için önemli değil. Benim için önemli olan kızımın bir mesleği severek yapması. Ben ona baştan beri söylüyorum aslında. Ve hani gelecekte elle tutulur bir mesleği olsun.
Ne olsun.
Kimseye muhtaç olmasın. Hem kendine hem vatanına milletine faydası olsun. Yani ben hep o şeydeydim. Asla baskı yapmadım ama yine de o beni düşünmüş <laughs> görünüşe göre.
Yazdım kopyalar bile burada. Yalan söylemeyeceğim. Çok var. İçinde çok. Bunu açsan o an bu söyle bunu niye atmadın yaparsın. Ama beni tanıyan yani kendi arkadaşlarım, yakın arkadaşlarım bunun içindeki her şeye diyecek ki bak şurada bir kart gözüküyor, görüyor musun?
Hı hı.
Kocaman bir kart, iskambil desteleri var ya oyun için kullanılan.
Evet, daha önce göstermiştik.
Hah, bu mesela Kamil'in bana verdiği bir hediye. Ve duruyor.
Kamil de bir arkadaşı, lise arkadaşı.
Lise arkadaşım. Çok severim kendisini. Canım arkadaşım. Bu tersi düzü nereye ya?
Evet.
Dökülecek şimdi. Hı.
Kitaplık turu bilmiyorum. Tüm hepsini boşaltmadan anca bu kadar oluyor arkadaşlar. Kamera hepsini alıyor gördüğünüz gibi.
Bir saniye.
Altı hiç göstermeyeceğim. Gofret biraz önce saklandı zaten. Orasında şey var. Gitar şeyleri var.
Abi.
Çantaları var. Abisi sanırım bir gitar daha alacakmış. Süheyla bir gitar istiyor yeniden.
Aslında elektro gitar istiyorum ama büyük ihtimal annem beni evden atacağı için öyle almayacak.
Yani çok gürültülü bir şeyse almayalım. Çünkü benim evden atmak ziyade binada sıkıntı.
Gürültülü bir şey.
Hani diğer evimizde olsaydı sıkıntı olmazdı. İstediğin kadar gürültü yap, çal. Hiçbir sıkıntı yok. Ama burada kimsenin kimseye rahatsız etmeye hakkı yok. Dairedeyiz.
Yani elektro gitar istiyorum ama şimdi şöyle bir şey var. Elektroyu şu an çalamayacağım. Ve her yere de götüremem.
Yani yurtta hiç çalamazsın.
Bunu hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. Hep o silgiden aldım sana.
Yıllarca bu silgiyi kullandım ve okuldaki üstüne markası yazıyor.
Gösterelim mi? Şimdi hala var mı bilmiyorum bu silgilerden. Herkesin bilindik markası artık. Bu bir reklam değil arkadaşlar. Göz görünüyor mu? İşte böyle.
Bütün sınıf arkadaşlarım derdi ki Süheyla niye saçma sapan silgiler alıyorsun?
Karalama yapmıyor. Karalama yapmıyor.
Ve ben bunu sürekli elimde çeviriyordum derste vakit geçirmek için beraber.
Hiç karalama yapmıyordu. O yüzden hep bunu tercih ediyorduk yani.
Ben bilmiyorum, çok fazla bir şeyler biriktirmişim ama seviyorum böyle bir şey. Kalemlik içinde ne var onu bile bilmiyorum. Bu büyük ihtimal şey, üniversitede sınava giderken aynen. İçinde üniversitem kalemi falan var.
Evet.
Üniversite sonrası KPSS'ye girecek arkadaşlar. İnşallah.
Gireceğim ya.
Hayırlısıyla.
Olay şey. Ben yapar mıyım yapmaz mıyım? Başka bir işe yönelir miyim? Çünkü her insan okuduğu şeyi yapmıyor.
Fikri değişir mi? Belki de devam eder, yapar.
Heh, belki de daha yüksek şeye gelirim. Belki sağlıkta daha başka bir şey isterim. Bilmiyorum ama şu an ben niye okulun hiçbir döneminde ne yapacağımı bilmiyorum ya.
Yani sadece sen değil de sanki yeni nesil hep aynı gibi. Bir karar oturtmak zaman alıyor.
Üniversite tercihi yapmadan önce 4 yıl lise okudum. 4 yılın 4'ünde de ne okuyacağımı bilmiyordum. Şimdi tercih yaptım. Yapacak mıyım onu bilmiyorum mesleği.
Kararsız.
Ama yarın düşünüyorum ne değişiyor.
Yani. Resim çizmeyi seviyor.
Şurada boşluk var.
Bu bir gerçek. Dövme yapmayı da seviyor.
Bir ihtimal. Tamam mı? Her şeyin yüzdelik ihtimalleri var. Ve benim hayatımda çok fazla yüzdelik ihtimal var.
Hı hı.
Çok yönlü olduğum için.
Evet.
İstemsiz aileden geliyor. Ve o yönlerden hangisi ağır basıp da ona yönelirim bilmiyorum.
Hakkında hayırlısı olsun yavrum.
Heh.
Ben sana bak diyorum ki mesela her zaman dediğim gibi bir tercih yap.
Amin.
Ama bu senin tercihin olsun, benim değil.
İşte.
Bunu da galiba zaman gösterecek.
Evet, sen yine üniversite tercihine kadar, son güne kadar beklediğin o söyle acaba ne olacak şeyini gene beklemek zorundasın.
Hakkında hayırlısı olsun yavrum. Ne diyeyim?
Amin.
Ben anne olarak arkandayım elimden geldiğince. Abin zaten diyor sana ben her şekilde arkandayım diye.
Bana diyor ki ne yapacaksın okusana bir üniversitede. Sanki bir işe mi yarayacak çalışacaksın diyor. Ben varken oku diyor. <laughs> Öyle diyor.
Böyle abiyi zor bulursun.
Şurada bunlar atılacak bilmiyorum. Atılması gerekiyor ama atmam mı gerekiyor emin değilim. O yüzden buraya teptim. Bunlar test kitabı.
Yani çözülmemişse keşke bir ihtiyacı olan birilerine versek.
Boş içi. Ha, içi boş. Bulursam birine vereceğim. Yaşı benden küçük biri var aslında.
Hı hı.
Bunları ona götüreyim. Şu an aklıma <laughs> geldi.
Tamam.
Şurada zaten sırt çantaları falan var ve iki tane gitarı üst üste koydum.
Gitar şeyleri var.
Teptim oraya. Çünkü şurada durunca düşüyor gecenin bir köründe.
Ya odamız küçük maalesef, yapacak bir şey yok. Ama kiler odasına koyabilirsin.
Ya düşsün problem değil de aşağı yazık. Aha koyayım da bir daha hiç görmeyeyim değil mi?
Niye ki oraya?
Piyanoya orada olduğu için çalmıyorum bile.
Git çal yan odanda.
Priz çekene kadar yaşlanıyorum ben oraya.
Priz ortada durabilir.
Onun dışında bakacağım bir şey var mı burada? Yok çünkü.
Arkadaşlar <laughs> kitaplık turundan çok bir şey beklemeyin.
Bu kadardı.
Ufacık bir kitaplık. Bir oda olsa diyeceğim ki bayağı bir konuştuk, sohbet ettik.
Bunun burada ne işi var abi?
Evet, abin arayınca sonra diyor ki nerede bu?
Bir de unutmuşum ama orada olduğunu.
Acaba bunun burada ne işi var?
Ben bir şey söküp takmışımdır ya.
Götür yerine koy.
Unuttum, bilmiyorum.
Evet, şöyle göstereyim yine.
O kocaman kalın şeyi görüyor musun?
Hı.
İşaretli.
Şu.
Yüzüklerin Efendisi o. Sen onu sadece bak altını görüyorsun. Üstüne bak.
Ne onlar, okuduğum bölümler mi?
Evet.
Hı.
Okudum ben bu kitabı.
Arkadaşlar kitaplık turundan çok sohbet ettik.
Bunu odama asacaktım ama annem izin vermediği için asamadım.
Ne o?
Bu bayağı açılıyor. Şu kapı kadar falan oluyor.
Nereye asıyorsun?
Harita.
Şuraya asabilirsin istiyorsan, şu boş duvara.
Bunu heba etmek istemiyorum çünkü çıkmayacak. Kağıdı çok farklı.
Antin kuntin şeyler işte.
Dediğim gibi kitaplık turundan çok sohbet ettik geleceğe dair. Bilmiyorum. Hakkında hayırlısı olsun Süheyla'nın.
Hadi son bir şey. Anahtarlıklarım. Her yerde asılı bir anahtarlığım var yani.
Evet. Hep birilerinin hediyeleri, anahtarlıklar.
Bu benim kendi aldığımdı. Bunun civciv eşi de Asya'da. O yüzden burada duruyor. Şunu Nuri aldı ben Bursa'ya gitmeden önce. Şunu göstermeyin bence. Bu arkadaşımın İzmir'den bana getirdiği hediye. Üniversite arkadaşımın. Bu gene Kamil'in yazdığı, buraya taktığı anahtarlığım. Şu Harry Potter'daki o uçan araba var ya. Weasley'lerin. Bu o. Şu telefon kulübesi. Bu ne? Bu dört büyük bina. Bu da SpongeBob.
Evet.
Çok anahtarlık aşırı seviyorum, belli oluyor mu?
Masa böyle.
Sözde ders çalışacağım. Bir haftadır asla motive olamıyorum. Sebebim ne bilmiyorum ama orada duruyor. Resim çizmek için kullandım. En son çıkarttığımda ders çalışacağım diye şarj ettim her şeyini, resim çizdim. Öyle.
Sen yine de çalışmayı ihmal etme.
Derslerimi bilmiyorum.
Öğrenirsin, sıkıntı yok. Arkadaşlar çok konuştuk. Ama yani kitaplık çok ufak. Sohbet edelim istedik. Kitaplığı da gösterdik. Bugünkü video böyle. Yoğun istek üzerine çektim. Kaç gündür TikTok'ta her yerde kitaplık turu, kitaplık turu. Sizleri kırmamak adına çektim.
Annem şu an bana iğrendiği için yaklaşmıyor.
Ne alakası var ya?
Kurbağa var kafamda.
Hayır ya, onun kurbağayla alakası yok ki kafandakinin.
Kurbağa bu. Vallahi kurbağa.
Neyse, sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.